yirmi beş otuz bir Ağustos haftası, burçlar için belirli dinamikleri beraberinde getiriyor. Bu dönemde gökyüzü hareketleri, özellikle kişisel ve profesyonel alanlarda bazı potansiyel değişimlere işaret ediyor. Bazı burçlar, kariyer ve ilişkilerde yeni başlangıçlarla karşılaşabilirken, bazıları da mevcut durumlarını gözden geçirme ihtiyacı duyabilir. Bu hafta, farklı burçların farklı etkileşimlere girebileceği bir dönemi kapsıyor. Koç. Bu hafta hayatında yeni başlangıçlara dair güçlü bir enerji var. İçsel motivasyonun yüksek olacak fakat sabırsız davranışların seni yorabilir. Özellikle iş ve sosyal çevrede hızlı gelişmeler yaşanabilir. Planlarını gözden geçirip daha sakin ilerlemek sana fayda sağlayacak. Aile ilişkilerinde biraz daha dikkatli olmalısın. Küçük bir konu bile büyüyebilir. Aşk hayatında hareketli günler seni bekliyor. Bekarsan sürpriz tanışmalara açık olacaksın, özellikle sosyal ortamlarda dikkat çekeceksin. İlişkisi olan koçlar içinse tutkulu ve zaman zaman gergin bir süreç var. İletişimde sakin kalabilirseniz ilişkinizde yeni bir derinlik yakalayabilirsiniz. Maddi konularda fırsatlar karşına çıkabilir. Yeni iş teklifleri veya kazanç sağlayacak anlaşmalar gündeme gelebilir. Ancak riskli yatırımlardan kaçınmalı, daha planlı hareket etmelisin. Parasal anlamda hızla kazanabileceğin gibi aynı hızla harcama ihtimalin de yüksek. Bu yüzden dengeni koruman önemli.
Boğa. Bu hafta kendini daha çok içsel huzur ve güven arayışı içinde bulabilirsin. Çevrende gelişen olaylar seni biraz yorabilir ama sabırlı yapın sayesinde dengeyi sağlayabileceksin. Ev, aile ve yuva konuları gündeminde olabilir. Geçmişten kalan meseleleri çözmek için doğru bir dönemdesin. Aşk hayatında sabır gerektiren bir süreç var. Partnerinle ufak yanlış anlamalar söz konusu olabilir. Bekar boğalar için geçmişten gelen bir kişiyle iletişim ihtimali gündeme gelebilir. Bu dönemde kalbini açarken dikkatli olmalı, duygularınla acele kararlar almamalısın. Finansal açıdan yeni gelir kapıları oluşabilir. Uzun vadeli yatırımlar için uygun bir dönemdesin. Özellikle iş hayatında atacağın adımlar, ilerleyen zamanlarda sana kalıcı kazanç getirebilir. Ancak kısa yoldan para kazanma hevesine kapılmamaya çalış. İkizler. Sosyal çevrenin hareketleneceği bir haftaya giriyorsun. Arkadaşlıklar, yeni tanışmalar ve farklı projeler ön plana çıkıyor. Fikirlerini aktarma konusunda güçlü bir dönemdesin. İletişim trafiğin yoğun olacak. Bu dönemi iyi değerlendirirsen hem iş hem özel hayatında yeni fırsatlar yakalayabilirsin. Aşk hayatında hızlı gelişmeler olabilir. Bekarsan yeni tanışacağın biri kalbini heyecanlandırabilir. İlişkisi olan ikizler içinse kıskançlık ve iletişim sorunlarına dikkat etmek gerekiyor. Bu hafta sözcüklerin büyük rol oynayacak. Açık ve net olmalısın. Kariyerinde ortak projelerden kazanç elde etme şansın var.
Özellikle grup çalışmaları ve yeni işbirlikleri sana fayda sağlayabilir. Ancak dağınıklığa kapılmadan odaklı çalışırsan daha büyük başarı elde edebilirsin. Yengeç. Bu hafta ailevi konular ve içsel dünyan ön plana çıkıyor. Geçmişle ilgili meseleleri çözmek için cesaret bulacaksın. Duygusal olarak hassas olabilirsin ama aynı zamanda sezgilerin seni doğru yönlendirecek. Aşk hayatında romantik bir dönemdesin. Partnerinle duygusal bağını güçlendirebilir, ilişkinizde daha samimi paylaşımlar yaşayabilirsin. Bekar yengeçler için duygusal yoğunluğu yüksek bir tanışma kapı da olabilir. Geçmişten gelen bir kişi de tekrar gündemine girebilir. Maddi anlamda ise dikkatli olmalısın. Ev, aile veya gayrimenkulle ilgili harcamalar artabilir. Kazançlarını düzenli yönetmek bu hafta senin için çok önemli olacak.
Aslan. Haftaya enerjik bir giriş yapıyorsun. Çevrenin ilgisi üzerinde olacak ve kendini gösterebileceğin alanlarda başarı sağlayabilirsin. Cesaretin artıyor, yeni fırsatlar kapını çalabilir. Ancak egona kapılmamaya özen göstermelisin. Aşk hayatında tutku yükseliyor. Partnerinle keyifli vakitler geçirebilir, ilişkinizde daha sıcak bir dönem yaşayabilirsin. Bekarsan dikkat çektiğin bir dönemdesin. Yeni tanışmalar oldukça heyecan verici olabilir. Finansal anlamda şanslı bir dönemdesin. İş anlaşmaları ve yeni gelir kaynakları gündeme gelebilir. Fakat harcamalarında ölçülü olmalı, gelir gider dengesine dikkat etmelisin.
Başak. Bu hafta senin haftan diyebiliriz çünkü Güneş senin burcunda parlıyor. Enerjin artıyor, dikkatler üzerinde olacak. Hayatında yeni sayfalar açmak için ideal bir dönemdesin. Uzun süredir planladığın konuları artık hayata geçirmek isteyeceksin. Kendini ifade edişin güçlenecek ve çevrenden destek alacaksın. Aşk hayatında açıklık ve netlik ön planda. Partnerinle daha derin ve samimi konuşmalar yapabilirsin. İlişkisi olan başaklar için bu süreç, ilişkiyi güçlendirme zamanı olacak. Bekar başaklar içinse yeni başlangıçların kapısı aralanıyor. Özellikle sosyal çevrende ilginç bir tanışma seni heyecanlandırabilir. İş ve para alanında başarılar öne çıkıyor. Çalışmalarının karşılığını almaya başlayabilir, uzun vadeli kazançlara yönelik adımlar atabilirsin. Detaylara verdiğin önem sayesinde iş hayatında fark edileceksin. Parasal olarak ise istikrar sağlamaya başlıyorsun.
Terazi. Bu hafta biraz içe dönme ihtiyacı hissedebilirsin. Günlük hayatın koşturmacasından uzaklaşıp ruhsal olarak kendini toparlamaya odaklanmak sana iyi gelecek. Özellikle yarım kalmış işleri toparlamak için doğru bir dönem. Hayatında düzen arayışına girebilirsin. Aşk hayatında geçmişten gelen konular tekrar gündeme gelebilir. Partnerinle sakin kalman, iletişimi denge içinde sürdürmen önemli olacak. Bekar teraziler için eski bir aşk kapıyı çalabilir. Duygularını netleştirmeden karar vermemelisin. Maddi açıdan ise dikkatli olman gerek. Harcamalarında artış yaşanabilir. Özellikle gereksiz masraflara kapılmamalısın. Gelirini daha verimli kullanmaya odaklanmak seni rahatlatacaktır.
Akrep. Sosyal çevrenin hareketlendiği, arkadaşlıkların öne çıktığı bir hafta seni bekliyor. Yeni insanlarla tanışabilir, farklı projelere dahil olabilirsin. Geleceğe dair planlarını daha net hale getirme zamanı. Kararlılığın seni başarıya taşıyacak. Aşk hayatında tutkulu ve yoğun etkiler var. Partnerinle ilişkin derinleşebilir, duygusal bağınızı güçlendirebilirsiniz. Bekarsan, sosyal ortamlarda sürpriz tanışmalar yaşayabilirsin. Bu hafta duyguların oldukça yoğun olacak. Dikkatini çeken bir kişiyle hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. Finansal açıdan kazançlı bir dönemdesin. Yeni fırsatlar kapını çalabilir. Özellikle ortak projelerden gelir elde edebilirsin. Ancak harcamalarını kontrol altında tutmalısın.
Yay. Bu hafta kariyer hayatında dikkat çekiyorsun. Hedeflerine daha kararlı adımlarla ilerleyecek, çalışmalarının karşılığını göreceksin. Yöneticilerinden ya da otorite figürlerinden destek alabilirsin. Bu süreç seni geleceğe hazırlayacak. Aşk hayatında daha ciddi düşünceler gündeme geliyor. Partnerinle birlikte geleceğe yönelik planlar yapabilir, ilişkinizi yeni bir boyuta taşıyabilirsiniz. Bekarsan, iş veya kariyer ortamından biriyle yakınlaşma ihtimalin yüksek. Maddi konularda ise şanslı bir dönemdesin. Gelirlerinde artış olabilir, özellikle iş kaynaklı kazançlar seni mutlu edecek. Uzun vadeli planlara yatırım yapman sana daha fazla fayda sağlayacak.
Oğlak. Bu hafta enerjin artıyor, yeni hedefler belirleme zamanı. Farklı alanlarda kendini geliştirmek isteyebilirsin. Eğitim, seyahat veya yurt dışı bağlantılı konular gündeme gelebilir. Hayatına yeni bir bakış açısı katmak için doğru bir dönemdesin. Aşk hayatında özgürlük ihtiyacın ön planda olabilir. Partnerinle keyifli aktiviteler yapabilir, ilişkinize yenilik katabilirsiniz. Bekarsan, farklı kültürlerden veya uzak mesafelerden biriyle tanışma ihtimalin var. Maddi konularda şanslı bir haftadasın. Yeni projeler, yatırımlar veya iş fırsatları seni destekleyecek. Uzun vadeli düşünürsen kalıcı kazançlar elde edebilirsin.
Kova. Bu hafta içsel bir dönüşüm sürecine giriyorsun. Kendi duygularını ve isteklerini sorgulamak, hayata farklı bir açıdan bakmak isteyebilirsin. Bu süreç biraz yorucu görünse de sana yeni kapılar açacak. Aşk hayatında derin duygular gündemde. Partnerinle daha yoğun paylaşımlar yaşayabilir, ilişkinizi farklı bir boyuta taşıyabilirsiniz. Bekarsan, gizemli ve çekici bir kişiyle karşılaşma ihtimalin var. Bu hafta duygularına güvenmelisin. Maddi açıdan ise ortak kaynaklar gündemde olacak. Aile, eş veya iş ortaklıkları üzerinden destek görebilirsin. Finansal olarak tek başına değil, işbirliğiyle hareket etmen faydalı olacak.
Balık. Bu hafta ilişkiler ve işbirlikleri senin için çok önemli olacak. Partnerinle ya da iş çevrende yeni kararlar alabilir, uzun vadeli planlara odaklanabilirsin. Karşındaki insanlarla daha uyumlu hareket etme zamanı.
Aşk hayatında romantik etkiler ön planda. Partnerinle daha uyumlu bir dönem yaşayabilirsin. Bekarsan seni duygusal olarak etkileyecek biriyle tanışman mümkün. Özellikle ortak bir sosyal ortam aracılığıyla yeni bir ilişki gündeme gelebilir. Maddi konularda ise destek göreceksin. İş ortaklıkları veya başkalarıyla birlikte yürüttüğün projelerden kazanç sağlayabilirsin. Tek başına hareket etmek yerine işbirliğiyle ilerlemek seni daha güçlü kılacak.
yirmi beş otuz bir Ağustos haftası, gökyüzü bize yeni fırsatlar, net kararlar ve güçlü farkındalıklar sunuyor. Her burç kendi alanında dönüşüm yaşarken, sabırlı ve planlı adımlar atanlar kazançlı çıkacak. Unutma, gökyüzü yol gösterir. Asıl yönü belirleyen senin seçimlerin olur.